Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben geometri öğretmeni Sami Yıldız. Bugün sizlere TÖDER Türkiye geneli geometri sorularını çözeceğiz. Öncelikle T Y T otuz birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Şekilde K L dik K M, M L L üssü açısı elli derece, K M üssü L üssü X derece. Şekildeki K L M dik üçgeni K köşesi etrafında saatin tersi yönünde yüz elli derece döndürülerek K L üssü M üssü dik üçgeni oluşturuluyor. Buna göre X kaç derecedir? Arkadaşlar döndürme sorusunu şöyle yapacağız. Şimdi saatin tersi yönünde yüz elli derece dönme işlemi yaptı. doksan derece burada olduğu için bakın merkez açıdan dolayı K etrafında döndürüldüğü için K merkezi bir çember yayı gibi düşünüyoruz. doksan derece burada olduğu için şuradaki açıya altmış derece kalacaktır. Çünkü doksan altmışla yüz elli dereceyi yakalıyoruz arkadaşlar. Döndürme sorularında arkadaşlar K L bakın K L uzunluğu ile K L üssü uzunluğu aynı üçgenin döndürülmesinden dolayı birbirine eşittir. Yani şuraya eşitlik işareti bırakabiliriz. Arkadaşlar doksan derece burada var. altmış da burada var. Toplam yüz elli. O halde ikiz kenardan dolayı on beş derecesi burada, on beş derecesi burada olmak zorunda. Buraya baktığım zaman doksan, altmış beş, yirmi beş. M açısı yirmi beş derece ise döndürülen üçgende açı değişmeyecektir arkadaşlar. O halde X açısı yirmi beş derece, yani C seçeneği olur arkadaşlar. Evet, otuz ikinci sorumuz bir resimli bir soru. B ve C köşelerinde menteşe ile sabitlenmiş kare biçimindeki A B C D kapağının A D kenarının K orta noktasına bir ip bağlanıyor. İp yere dik olarak olan L M direğinin L ucundaki makaradan geçirilerek bir düzenek kuruluyor. K, L aralığında ip gergin bir şekilde tutuluyor. Alanı dört metrekare olan bu kapağın, arkadaşlar bakın, baştaki şeklimiz neydi? Bakın kapak kare şeklinde.
Alanı dört metrekare. O halde bu karenin her bir kenarı iki santimetre olarak yazabiliriz. Bu kapağı yere dik duruma getirmek için ip kaç metre çekilmelidir? Arkadaşlar son kısma geldiğimizde ip gergin bir şekilde durduğu için kapalı haline getiriyoruz. Bakın K'yı kapalı olduğu noktaya getiriyoruz. Kapak açıldıktan sonra kapağın uzunluğu değişmiyor arkadaşlar. Yani bizim buradan aldığımız kapağın bir kenarı iki birim olduğunu biliyorduk. Kapağın genişliğini yine aynı şekilde kare olduğu için iki birim olduğunu biliyoruz. Ve yere dik olarak konumlanmış. Yere dik olarak konumlandığı için şuraya da doksan derece yazabiliriz. Arkadaşlar Pisagor'dan kırk beş kırk beş doksan üçgeni, yani hipotenüs uzunluğu iki kök iki. K noktasından çekilen ip yukarıdaki K üssü noktasına gelene kadar iki kök iki santimetrelik bir çekme işlemi yapılmıştır arkadaşlar. Çekilen kısım ipin uzunluğu iki kök iki santimetredir. Evet, üçüncü sorumuz, yani otuz üçüncü sorumuz. A B C'de bir dörtgen <clears throat> K L M N <clears throat> pardon arkadaşlar. K L M N bulundukları kenarların orta noktaları. Alan A K T M kırk santimetre kare, alan C L T N yirmi santimetre kare. Yukarıdaki verilere göre A B C D dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar işin içerisinde orta nokta veya belirli oranlarda sayılar verirse dahi, yani şurada orta nokta olmasa bire iki, bire üç, ikiye üç gibi oranlar bile olsa tabanlar oranı alanlar oranını eşittir kuralını uyguluyoruz. Yani <clears throat> T noktasından başlayarak bu dörtgenin içerisindeki herhangi bir nokta olduğu için şöyle köşelere doğrular çizip bunu üçgenlere ayırıyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. Bakalım arkadaşlar. Tabanlar oranı yükseklikleri eşit olan üçgenlerde tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Yani bir kısma, buradaki bir parçaya A gelirse tabanı eşit olduğu için buraya A diyebiliriz. Buraya B dersem şuraya yine tabanlar eşit B derim. Şuraya C dersem tabanlar eşit C ve şuraya D dersek yine tabanlar eşit olduğu için D alanını isimlendirebiliriz. Şimdi şöyle bir baktığımda A artı B artı C artı D dediğim boyalı alanların toplamı kırk artı yirmi, yani altmış birim kare.
Bizim tüm alana baktığımızda, çünkü tüm alanı bize soruyor. İki tane A var. iki tane B var. iki tane C var. Ve iki tane D alanı var arkadaşlar. İki parantezini aldığımda A artı B artı C artı D yani altmış kalır arkadaşlar. iki çarpı altmış dediğimde cevabımız yüz yirmi birim kare. Yani D seçeneğini buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz dördüncü sorumuz düzgün çokgenlerle ilgili. Şekilde birer kenarı D doğrusu üzerinde bulunan A B C D E F düzgün altıgeni ile K L M N P düzgün beşgeni veriliyor. E D Q noktaları doğrusal, N P R noktaları yine aynı şekilde doğrusal. Buna göre D R P açısı yani X kaç derecedir demiş. Arkadaşlar, düzgün çokgenlerin bir dış açısı üç yüz altmış bölü n formülüyle bulunur. Yani üç yüz altmışı altıya bölersek düzgün altıgenin bir dış açısı altmış derece. üç yüz altmışı beşe böldüğümde ise bir düzgün beşgenin dış açısı yetmiş iki derecedir. Dolayısıyla bu dış açı altmış derece ise altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece. Beşgenin de bir dış açısı yetmiş iki ise bir iç açısı ise yüz sekiz derece olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi bulduğum bu değerleri yerine yazalım. Şimdi burası doğrusal. Düzgün altıgenin en önemli özelliği nedir? Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Dolayısıyla yüz yirmi derece iç açı varsa dış açıyı bulmuştuk. altmışı yazabiliriz. Yine aynı şekilde dış açı altmış derece. Beşgenin dış açısı ise yetmiş iki derece. Arkadaşlar beşgenin dış açısı yetmiş iki ise bakın şurada bir M kuralı var. Yani iç açının yüz sekiz olduğunu bildiğim için buradaki Y açısı ile yetmiş ikinin toplamı yüz sekiz eder. M kuralından dolayı Y artı yetmiş iki eşittir yüz sekiz. Buradan Y açısını otuz altı derece buluruz arkadaşlar. Y yerine otuz altı yazdığım zaman, Y yerine otuz altı yazdığım zaman üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. altmış, otuz altı daha doksan altı. O halde x açısına seksen dört derece. Yani cevap B seçeneği olur arkadaşlar.
Evet, otuz beşinci sorumuz. Şekil birdeki A B C D dikdörtgeni A B kenarı ile altmış derecelik açı yapan bir D doğrusu boyunca şekil ikideki gibi iki dik yamuksal bölgeye ayrılıyor. Dik yamukların çevreleri toplamı dikdörtgenin çevresinden on iki santimetre daha fazla olduğuna göre B C ne kadardır? Arkadaşlar şöyle bir isim verelim. A diyeyim, B diyelim, C diyelim, D diyelim, E diyelim ve buraya da F diyelim. Baktığımız zaman buranın A olduğunu, buranın B olduğunu, şuranın C olduğunu, şuranın D olduğunu, şuranın E olduğunu ve şuranın F olduğunu biliyoruz. Şimdi zaten dikdörtgenin çevresinde A, B, C, D, E ve F var. Dikdörtgenin çevresi. Yamukların çevresine baktığım zaman A, B, C, D, E, F zaten bulunuyor. O halde farkı, yani on iki santimetrelik fazla olan farkın şuradaki iki çizgi olduğunu görebiliyoruz. Buradaki iki çizginin toplamı on iki santimetre olduğu için altı burada, altı burada olması gerekiyor. Buna göre B C uzunluğu ne kadardır diye bir soru sormuş. Arkadaşlar B C uzunluğunu bulmak için bakalım altmış derecelik bir açıyla kesmişiz. Dolayısıyla şuraya altmış derece yazabiliriz. Hemen altmışı gördüğümüzde doksanı indiriyoruz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısında üç, altmışın karşısında ise üç kök üç vardır. Dikdörtgenin bir kenarının, yani A D kenarı veya B üssü C üssü kenarının da bunlara paralel olduğu için üç kök üç olduğunu söyleyebiliriz. O halde B C kenarı üç kök üç bulunur arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir. Evet, bir kare sorusu. otuz altıncı sorumuz. Bir kenarı beş birim olan A B C D karesi biçimindeki bir kağıdın üzerine E F bir birim olacak biçimde B C F ve C E D dik üçgenleri çiziliyor. Daha sonra bu kağıt makasla D köşesinden kesik çizgiler üzerinden kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Buna göre birinci parçanın alanının ikinci parçanın alanına oranı ne kadardır diye bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar bir kenarı beş birim. Hemen beşi yazalım. Kare sorularında birden fazla diklik varsa, yani dört tane köşedeki doksanların haricinde içeride veya dışarıda birden fazla diklik varsa kesinlikle benzerlik. Dolayısıyla kare olduğu için, bütün kenarlar eşit olduğu için bu soru eşlik sorusudur. Yani şöyle bir başlayalım hemen.
Ben buraya alfa dersem, şuraya beta dersem alfa artı beta doksan. Dolayısıyla burası alfa, şurası beta'dır. Şimdi baktığım zaman alfa beta doksan, alfa beta doksan. Bu üçgenle D E C üçgeni ile F B C üçgenlerinin benzer olduğunu, üç tane açısı eşit olduğu için. doksanın karşısındaki kenar beş, doksanın karşısındaki kenar beş. Dolayısıyla bu üçgenler artık eştir. Ben buraya A dediğimde alfanın karşısına ya da beta'nın karşısına A dediğimde beta'nın karşısına yine A yazabilirim. Çünkü bunlar eş üçgenlerdi. Arkadaşlar A, A artı bir, beş. Aralarında bir fark olan ve hipotenüs beş olan tek bir üçgenimiz var. üç, dört, yine buraya üç yazıyoruz. üç, dört, beş üçgenleri buluyoruz. Hemen yapalım arkadaşlar. Şuraya bakalım. dört kere üç on iki bölü iki altı birim kare. dört kere üç on iki bölü iki dik üçgen alanından altı birim kare. E, tümünün alanına baktığımda yirmi beşti. yirmi beşten on ikiyi çıkardığımda geriye on üç birim kare kaldı. Yerine yazalım. on üç birim kare buraya bulduk. on iki birim kare buraya bulduk. O halde birinci parçanın ikinci parçanın alanına oranı on üç bölü on iki, yani cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. otuz yedinci sorumuz. Bir çemberde açı sorumuz. Sabit hızla yükleme yapan bir programda on gigabayt bir dosyanın yüklenme süresi otuz dakikadır. Hemen yazalım. on gigabaytlık bir bilgiyi ya da veriyi otuz dakikada yüklüyor. Aşağıdaki şekilde çemberler arasında kalan mavi bölge programın yüklendiği kısmın yüzde olarak ifadesini göstermektedir. Berke bu programı kullanarak yirmi dört gigabaytlık bir dosyayı, o zaman şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ben desem ki on gigabayt dosyayı otuz dakikada yükley-, yüklüyorsa yirmi dört gigabaytlık bir dosyayı ne kadar sürede yüklediğine bakalım. Buraya baktığım zaman yetmiş iki dakikada yükleme yapacaktır. Yani ben şu çemberin yüzde yüz dolabilmesi için, yüzde yüz dolabilmesi için yetmiş iki dakikaya ihtiyacım var. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. yetmiş iki dakikada yüzde yüzü doluyor ise, bakın yüzde yüzü doluyorsa kırk dört dakikada kırk dört dakikada yüzde kaçı dolacaktır? Yüzde kaçı dolacaktır? Şimdi buradan işlem yaptığım zaman dörde böldüm on sekiz, dörde böldüm on bir, ikiye böldüm dokuz, şurası dokuz, ikiye böldük elli. Yani beş yüz elli bölü dokuz. beş yüz elli bölü dokuz. Şimdi biz burada yüzde yüzüne kaç derece geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Yüzde yüzüne, yüzde yüzüne üç yüz altmış derecelik bir merkez açı geliyorsa beş yüz elli bölü dokuza ne kadarlık bir açı gelecektir diye içler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Şuradan sıfırı götürdük. Buradan sıfırı götürdük. Arkadaşlar otuz altı ile dokuzu çarpma işleminde sadeleştirebiliyoruz. Burada yine aynı şekilde dört kalacaktır. X eşittir elli beş çarpı dört. Yani iki yüz yirmi derecelik bir merkez açıya tekabül edecektir bu verilen süre içerisindeki doldurma miktarı. Tamamen bir oran orantı sorusu idi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz sekizinci soru. Hem paralel kenar hem de bir çemberi birleştirerek bir soru yapılmış arkadaşlar. Şekildeki gibi birbirine teğet olan eş çemberlerin yarıçapları iki santimetredir. Bakın merkezler birleştirilmiş. İkileri yazalım. Bunun çapıdır dört. Burası iki, burası iki, şurası iki, şurası iki ve şurası dört. A B C'de bulundukları çemberlerin merkezleri olduğuna göre boyalı A B C D dörtgenin alanı, yani bu paralel kenarın alanı ne kadardır diye bir soru hazırlanmış arkadaşlar. Şimdi birden fazla çember varsa merkezleri birleştirin demiştik. Konu anlatımında bundan çok bahsettik. Merkezleri birleştirdik. Şuraya iki, şuraya iki ve şuraya iki. Arkadaşlar bir eşkenar üçgen çıktığının farkındayız. Hemen buraya altmış derece yazabiliriz. Paralel kenarın alanı, bakın arkadaşlar bir paralel kenar çizdiğimizde buraya alfa diyelim, şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Paralel kenarın alanı A çarpı B çarpı sinüs alfa formülüyle bulunur. Dolayısıyla bu paralel kenarın bir kenarı dört, diğer kenarı sekiz. Aradaki açı altmış olduğu için sinüs altmış kök üç bölü ikidir arkadaşlar. Buradan da cevabımız on altı kök üç bulunur arkadaşlar. Cevap D seçeneği işaretleyebiliriz arkadaşlar. Evet, otuz dokuzuncu sorumuz bir katı cisim sorumuz, yani bir hacim sorusu. Yukarıda verilen kahve yapma makinesinin üst kısmı taban yarıçapı üç birim olan bir dik silindir, silindirden, alt kısmı taban yarıçapı altı birim, yüksekliği dört birim olan kesik koniden oluşmuştur.
Kahve makinesinin üst kısmı boş, alt kısmı tamamen dolu iken alt kısmının hacminin iki katı kadar daha kahve ilave edildiğinde kahvenin yerden yüksekliği, şurası çok önemli arkadaşlar, yerden yüksekliği ne kadar olur diye bir sorumuz var. Şimdi bu kesik koninin hacmini önce bulalım. Yani ne kadar kahve olduğunu bulalım ilk başlangıçta. Arkadaşlar şöylesine çizdiğimiz zaman, bu kesik koniyi şöyle çizdiğimiz zaman burası üç, şurası ise altı olduğunu biliyoruz. Yüksekliğinde dört olduğunu biliyoruz. Kesik konilerde hiç beklemeden bu koniyi tamamlayarak hacmine ulaşabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar altıdan, bakın burası doksan, şurası doksan. Yani birbirine paralel. Yani altıdan üçe benzerlik oranı bir bölü iki. Dolayısıyla yüksekliği de bir bölü iki olması gerekiyor. Yani ben buraya kaç yazmam gerekiyor? dört. Bakın dördün sekiz oranı, üçün altı oranı diyebiliriz. Tüm hacimden yukarıda tamamladığım küçük koninin hacmini çıkardığımda kesik koniyi bulabilirim. Bakalım hemen. Tüm hacim taban alanı pi r kare otuz altı pi çarpı yükseklik sekiz, ucu sivri olanların bölü üç vardı arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik, ucu sivri olanlarda bölü üç vardı. O halde taban alanı otuz altı pi çarpı yükseklik sekiz, ucu sivri olduğu için bölü üç diyoruz. Burası on iki pi çarpı sekizden doksan altı pi. Yukarıdaki küçük koninin hacmi ise taban alanı pi r kareden dokuz pi çarpı yükseklik dört, ucu sivri olduğu için bölü üç, yani on iki pi. Arkadaşlar doksan altıdan on ikiyi çıkardığımda doksan altı pi'den on iki pi'yi çıkardığımda seksen dört pi'lik bir hacim var. O halde başlangıçtaki kahve miktarı seksen dört pi. Ne diyordu? Bunun iki katı hacminde kahve eklenirse. E o zaman buranın hacminin yüz altmış sekiz pi olduğunu biliyoruz. Yapalım hemen arkadaşlar. Buradaki yüksekliğe H bir diyelim arkadaşlar. Taban alanı dokuz pi çarpı yüksekliğimiz H bir eşittir yüz altmış sekiz pi. Arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik silindirin hacmiydi. Pi'ler birbirini götürdü. Burayı üçe böldüğümde üç, burayı üçe böldüğümde elli altı. Dolayısıyla H bir yüksekliğimiz elli altı bölü üç bulunur. elli altı bölü üç bulunur. Arkadaşlar benden sıvını, yani kahvenin yerden yüksekliği sormuş. Zaten burayı elli altı bölü üç bulduk. Önceden de bir dört santimetre yüksekliğimiz vardı. O halde toplam yüksekliğimiz elli altı bölü üç artı dört santimetreden altmış sekiz bölü üç yüksekliğimiz, cevap E şıkkımız bulunur arkadaşlar.
Ve T Y T'nin son sorusu arkadaşlar. T Y T matematiğin son sorusu bir analitik geometri sorusu. Şekilde A ve B noktalarından geçen bir A B, daha doğrusu A C doğrumuz var. Bu doğrunun üzerindeki bir C noktası eksi ikiye altı. Orana bakalım. O A üç K, O B iki K olarak yazabiliriz. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilenlere göre boyalı bölgenin alanı, yani A O B'nin alanı ne kadardır? Arkadaşlar bir doğrunun eksenleri kestiği, şu doğrunun eksenleri kestiği noktaları bulmuş, bulursam eğer çok rahat bir şekilde ben bu üçgenin, dik üçgenin alanını bulabilirim. Şimdi bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı ve bu açının tanjantına eğim denir. Şimdi ben buraya alfa dediğim zaman karşı bölü komşudan dolayı, bakın geniş açı, karşı bölü komşudan dolayı tanjant yüz seksen eksi alfa, bakın tanjant yüz seksen eksi alfa, burası yüz seksen eksi alfa, iki bölü üç. iki bölü üç. O halde tanjant alfa birbirini yüz seksene tamamladığı için eksi iki bölü üçtür. Bu doğrunun eğimi, benim istediğim bu doğrunun eğimini eksi iki bölü üç bulduk. Bu doğrunun bir noktasını biliyorum ve eğimini biliyorum. Hemen denklemini bulabilirim. Bir noktası ve eğimi bilen doğru denklemi y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir formülle bulunur. Yani y eksi y bir altı eşittir eğim eksi iki bölü üç çarpı x eksi eksi iki. Yani burası artı iki olur arkadaşlar. Buradan üç y eksi on sekiz eşittir eksi iki x eksi dört. X eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsak y'ye sıfır, y eksenini nokta, kestiği noktayı bulmak istiyorsak x'e sıfır verilir. Şimdi bakın y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine sıfır yazalım. X yerine sıfır yazdığımda üç y eşittir. X yerine sıfır yazdığımda üç y eşittir on dört. Eksi on sekiz artı olarak geçer. on dört. Y eşittir on dört bölü üç. Yani getirip şuraya yazdığımda y eksenini on dört bölü üç noktasına kesiyor. iki k, iki k on dört bölü üç ise k eşittir yedi bölü üç. yedi bölü üçü, bakın burası yedi bölü üçtü. üç ile çarptığım zaman şurayı da yedi olarak bulabiliriz. Üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani on dört bölü üç çarpı yedi bölü iki. Buradan cevap kırk dokuz bölü üç. Yani cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, T Y T çözümü, çözümlerimiz burada bitiyor. Bir sonraki dersimize A Y T çözümleriyle beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.